Yemek çok güzeldi. İsmi neydi?
Düşbere.
Duşberry.
Allah Allah, adam da taktı duşa, ikide bir de duşla duş, duşla duş, kırklanmaya geldi sanki buraya.
Düşbere.
Düşbere.
Hı hı.
Anlamı ne bu düşbere?
Oo, anlamı ne? Çok güzel bir numara, çok güzel, number, number. Ah, anlamı ne? Ne kadar güzel bir isim. Oradan dalacak bak, görüyor musun? Cazibe bilmez, ben sana anlamını söyleyeyim güzelim. Bak şimdi, düşbere, yani dream hat, dream hat, öyle bir şey yani.
Dream Hat.
Ha, öyle yani, layetten bir şey. Pek bir anlamı yok yani öyle. <laughs> Ne oldu?
Okay. Teşekkürler Kemal.
O Kemal'ın hörgüçleri sana birer birer.
Kemal.
Ne Kemal Kemal, adam hörgüç diyor, Kemal diyor ya, ayıp ya. Sana da yazıklar olsun Cazibe. İlk defa gördün elin adamın önüne direkt dank düşbereyi koydun, dank koydun, ayıp be.
Bir defa mən düşbərə bişirəndə bu axşam Merlin'in geleceğinden haberim yok idi Kemal.
Ha tabii tabii, yokudu yokudu. Bak Barış'a bak, yazık be. Gelişme çağında çocuk bak, önünde düşbere var, yiyemiyor be. Niye? Çünkü diyor ki Cazibe yengem artık önüne gelen herkese düşbereyi koyuyor, düşbereyi koyuyor. Ah adam süzürdü 50 gram verdi.
Barış, sen onun için yemirsen.
Ha. Aa, yok be yenge. Düşbere yiyecek iştah mı kaldı ya?
Hayırdır, ne olup ki?
Tam olsun ya. Sabahtan beri ben böyle bir dünya hayal kurmuşum böyle kadın zannettiğim kişi sen çık böyle bütün çıplaklığıyla ben onun erkek olduğunu gördüm ya. Of, ben gidiyorum ya. Keşke Simge yengeyle çıksaydım da bari bir yerde beni atıp bırakırdı artık.
Şş, bana bak oğlum. Merlin'in boynuna şöyle bir iyi geceler öpücüğü versene. Ne de olsa sizin samimiyetiniz farklı yani, ben karışmam.
He, çok komik Kemal, çok komik. Bir gün senin başına gelirse sen de görürsün.
Ne gelecek lan benim başıma? Ha? Ne gelecek? Ben senin gibi sazan mıyım? Daha gelenin kadın mı erkek mi olduğunu bilmeden M16 hayalleri kuruyorsun artist.
Kemal, intikam soğuk yenen bir yemektir.
Ne? Ne oluyor lan? Kurtlar Vadisi'ne bağladın. Manyak. Hadi git evine. Git. Ne yiyeceksen ye.
Ben gidiyorum o zaman. Hadi good night Merlin.
Good night.
Ne kalkıyorsun, ayağa kalkma, ayağa kalkma. Ayağa kalkıyor bir de ya.
Korkma lan, bu sefer giyinik.
Yenge görüşürüz. Ay.
Bozuldu abi herif. Vallahi ne gördüyse artık. Tövbe estağfurullah.
Cazibe, İçki var mı?
Var, var. İçki var. Röpte şambır da var. Giyersin böyle evin içinde Nuri Alço gibi dolaşırsın. Allah Allah. Artist.
Kemal.
Ne Kemal'i be? Görmüyor musun adam? İçki var mı diye soruyor. Bu ne demek? Ben kendime bir içki alayım. Sen de üzerine rahat bir şeyler giy demek. Ben anlıyorum. Çakal ya. Şşt, lan Merlo bana bak. İçki yok. Kola var. Asitli, asitli. Onu içersin. Hadi.
Aa, niye yalan dersin Kemal Bey? Bir sürü içki almıştın. Ha?
O zaman durum farklıydı kızım. Bak.
He, yani demek istiyorsun ki o vakti sen Merlin'i kadın bilirdin, öyle mi? Ha?
Ya ne alakası var Cazibe, saçma sapan konuşma ya. Allah Allah. Herifi görmüyor musun? Bu kafayla hala iskele yapıyor. Bir de birkaç duble içerse iskele verilmeden atlayacak gemiye. Bu halatla boğarım vallahi seni ha. Otur. Keserim.
Hey gel, limana gel. Kemal abinin göbeği.
Vallahi başlayacağım şimdi ha. Tip ya. Elin danası gitti bizim yatağımızda geniş geniş yatıyor. Biz karımızla burada ayrı kanepelerde yatıyoruz. Bu ne kardeşim ya? Vallahi bir terslik var bu işte ha. Ört kızım sen de üstüne ört. Ay, ay Allah'ım! Puh! Manyak! Ödümü kopardın gerizekalı. Başlayacağım şimdi Pepito'na ha.
Kemal ne olup?
Kemal ne oğlum? Elinin körü oğlum. Dedik sana şu kuşu ızgara yapalım diye. Bak ödüm koptu, bardağı yere düşürdüm ya.
Suyu Pepito döküldü.
He, suyu Pepito döküptü. Geldi su içerken gagası çarptı. Ne? Ben döktüm. Bir şey dedi. Ödüm koptu. Döktüm, ıslandı yatak ya. Aman!
Sen gel bu divanda yat.
Yok ya. Ha yok ya. Sen de git Johnny Gitar'ın yanına akor yap. Yok ya.
Kemal, düşük düşük danışma. Ben o divanda yatarım deyirəm.
Yok yok yat sen ya. Yat, tamam. Allah Allah yat. Bozma sen keyfini. Ben giderim dananın yanında yatarım. Zaten koca yatak. Kıvrılırım yanına bir yere. Biraz da rahatsız ederim yani. Yat sen yat hadi yat.
Yaxşı, sen bilirsen. Allah rahatlık versin.
Tamam sana da versin. Oh çevir yat çevir yat ne güzel. Ağzını burnunu kırarım ha. Bana oynama usta. Bana oynama. Tip. Nereye baktı da belli değil.
Yuh, yuh. Yayılmış dana yayılmış. Aslında bu Spartaküs'ü alıp böyle ıslak kanepeye kadar taşımak var ama... ulan belimi vallahi kopartırım. Dana gibi de herif. Hay Allah. Hop. Evet evet. Şöyle bir yatalım bakalım. Kıvrıl abi şöyle kıvrıl. Oh. Lan lan. Sakat. Böyle sakat. Sakat. Her an her şey olabilir. Sakat. Böyle yatmam. Böyle yatmam. Ayakta dururum böyle. Böyle de benim uykum mu gelmez? Uyuyamam. Öf. Dekoderi sağlam almam lazım. Dekoderi sağlam almam lazım. Kıllandım ben bu heriften. Tabii tabii. Dekoderi sağlam alalım. HDMI girişinden sakata gelmeyelim. Allah korusun. Şşt lan. Benim ben. Kemal. Bana bak. Benim de örgücüm var. Hareketlerine dikkat et ha. Hareketlere dikkat et. Uykum ağır benim. Aman ha. Aman. Oh. Hadi Allah rahatlık versin Kemal.
Merlin, Kemal, kahvaltı hazırdı hadi. Ay Allah, biri zengeylir. Deyəsən Hulusi Bey olmasın? Kemal! Kemal biri zengeylir. Ay Allah kapandı. Kemal! <laughs> Bu hal nedir böyle? Ah Kemal, ah bir de ne deyirdin? Bak ne yaxşı kaynaşıp karışmışsın Merlin'le. He, yaxşı. Ben bunları uyandırmadan qabaq şekillerini çekeyim. Sonra da Barış'a yollayayım. He. Ne derdi Barış? İntikam soğuk yenen yemeğiydi. Heh. Kemal, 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 Kemal.
Ya of. Cazibe 2 dakika dur ya. Şurada ne güzel birlikte yatıyoruz be hayatım ya.
Oyan görüm, kahvaltı hazırdı.
Kemal, bayaktan beri ayakta sizi gözleyirəm. Haydi süfre hazırdı. Merlin sen de uyan.
Tamam, kahvaltı hazır. Sen bizi bekliyorsun, ayakta bekliyorsun. Sen ayakta bekliyorsan ben Merlin'i de bekliyorsun. Hayatım bak sen bir bayansın. Bunlara dikkat edeceksin. İnsan içine çıkıyorsun. Allah korusun ya. Ah. Merhaba, günaydın. Allah! Allah'ım! Allah'ım sana geliyorum. Ne yapıyorsun lan bozayı? Ne yapıyorsun?
What the hell are you doing, man?
Bana what the hell diyorum ha, korum kafayı vallahi. Ne yapıyorsun manyak?
Sen benim yatağımda ne yapıyorsun?
Kardeşim yatağı ıslattım, gece geldim kıvrıldım. Ne oluyor be?
Yatağı ıslattın.
Öyle değil lan, öyle ıslatmadık. Yanlış anlama. Cazibe bak bundan birisine bahsedersen, özellikle Barış'a bahsedersen vallahi çok fena olur ha. İntikamım çok acı olur ha, ona göre söyleyeyim ben sana.
Yaxşı Kemal, yaxşı, heç kime bəs eləməyəcəm. Süfre hazırdır. Giyinin gelin.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.